Seni boşuna mı seviyorum sanıyorsun? Biz kalu belada beraber değil miydik? Ben o günü hatırlayamıyorum. Sen de hatırlayamazsın. Ama mutlaka yan yana idik. Tanrı buyruğuna beraber baş eğmedik mi? Evet demedik mi? Çünkü sensiz eksik oluyorum. Yarım oluyorum. Biz birbirimize kalü belada vurulduk. Petenk kalası önünde Hakan'ın buyruğunu hatırlıyor musun? Atlarımızı dört renge ayırıp yağı dört yönden kuşatmıştık. Biz al atların bulunduğu safta yan yanaydık. Hiç unutmadım. Doğudan esen bir hafif yel, san saçlarını ve börkünün yumuşak tüylerini dalgalandırıyordu. Saçlarını o günden beri seviyorum. Ağladığın zaman hep Ergenekon'u hatırlarım. Ergenekon'u unutmak istemiyorum. Hatırlamak için de seni ağlatmak mı gerek? O günün aşkına beni bağışla. Su gibi akan kan aşkına, alınan doğranan erler aşkına, geçit vermez dağlar, geçit vermez dağlar ve bereketli soyumuz aşkına. Beni bağışla. İlteriş Kutlu Kağan'ın buyruğuna ilk uyanlar biz değil miydik? Kurt başlı tuğlar altında yüce dağlardan geçitleri seyrediyorduk. Kartalca hür olmanın tadını birlikte tatmadık mı? Çoğalıp acuna yayılmaya gök kılıçlar üzerine andımız var. Nispetsiz cenkler içre gösterdiğimiz erlikle kavuştuğumuz dileğe hamdolsun. Bugün gülüşlerini özledim. Güldüğün zaman bembeyaz dişlerin görünür. Güzel yüzünden her tarafa dolunay ışıkları yayılır. O zaman bir eşsiz toy olur ki, dedem Korkut gelir. Boy boylar, soy soylar, bize kutlu adlar koyar, alkış verir. Geçmişteki cümle toylarda beraberlik, geleceğin büyük toylarında da beraberliğimiz için gel Tanrı'ya yakaralım.
Neydi o cuma sabahı? Üstümüzde beyaz dua bulutları dolaşıyor. Çağrı Bey'in oğlu bu dua bulutlarından örülü bir kaftana bürünüyordu. Alınlarımız yağız yere değdiğinde Tanrı'dan gayrısına kulluk etmemenin sevincini sen de duymuyor muydun? 1000 yıl önce secde ettiğimiz bu toprakta beraber ölelim. Sen İstanbul gecelerini iyi bilirsin. İstanbul'da gece oldu mu, yıldızlar boğazın sularına düşer, ay güzelse, yıkanmış, saçlarını taramışsa, gönlünde 7 kat bir mehterin bestesi varsa öyle doğar, değilse hiç görünmez. Biz bu ayın, bu yıldızların altında gümüş tekneli gemileri dağlardan çekmedik mi? O gece omuzlarımızda açılan halat yaraları çoktan geçti. Ama o yaraların doyumsuz sızısını şimdi yüreklerimizde saklıyoruz. Arada bir ağlamaya muhtaç mıyız ne? Bilir misin ki biz yerin ve göğün paylaşamadığı kutlu kişileriz. Bizi Acun'da toprak, gökte uçmak çağırır. Ey toprak, ey uçmak, can istedin vermedik mi? Kan istedik vermedin mi ki ellerimizi arkamızdan bağlayıp gözlerinin feri sönmüş, şu insancıkların önünde boynumuzu ipe veriyorsun. Biz erce ölmeyi herkesten iyi biliriz. Birazdan ışıklar yanacak sevdiğim. Varsın karanlık olsun. Aynı göğün altındayız ya. Nabızlarımız birlikte vuruyor ya. Güzelliğini, doyumsuzluğunu, ebediliğini biliyorum. Bu karanlığın ortasında karıncaların kıskanacağı bir gayret içindeyim. Biliyorum ki ışıkların yandığı zaman bir daha çözülmemek üzere ellerimiz birbirine kenetlenecek ve Acun'da bizim töremiz işleyecek. Seni boşuna mı seviyorum sanıyorsun?